Evet arkadaşlar, e, bu konuyla ilgili çok soru geliyor. E, para iadesi olacak mı? Ne yapılacak özel okullarda? Bu arada özel kurslarla ilgili de bir paylaşım yapacağım daha sonra. Şu anda buna şu anda sadece cevap vereyim. Şimdi özel okullarla görüşüyorum ben de. Ee, özel okul sahipleri, müdürleri var tanıdıklarım. Onlarla konuşuyorum. Ne yapılacak bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı? Ne yapacaksınız diye. Arkadaşlar aldığım bilgiler şöyle. Sonuçta özel okullar bir e, özel işletmedir. E, bunlar M E B, M E B'e bağlıdır ama sonuçta bunlar kendi içerisinde de e, özel işletmeler olduğu için kendilerine ait e, sözleşmeler var. Size yapmış oldukları sözleşmeler var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Özel okullarda e, bir iade dersle alakalı, okulla alakalı bir iade ücreti olmayacak. Yani çünkü bu özel okullar biliyorsunuz online ders yapıyorlar. Ve bunu hakikaten çok iyi yapan okullar da var. Bunu da söyleyeyim yani. Ee, oğlumun sekizinci sınıfta gittiğim Batıkent Koleji mesela çok hakikaten çok güzel online ders yaptı mesela. Görüyorum. Ee, bir kere özel okula e, ders iadesi, yani okul parasında iade diye bir şey olmayacak. Onu söyleyeyim. Öyle bir iade olmayacak. Zaten bunu online derslerle de gayet çok güzel e, bir şekilde başardılar. E, ayrıca şimdi şöyle bir şey mesele daha var. Şimdi servis e, ücretleri, yemek ücretleri. Şimdi haklı olarak şunu diyeceksiniz. E, biz okula gitmedik, servise binmedik, e, yemek yemedik. E, o zaman bunun parasını niye ödeyelim? E, haklısınız ki ödemeyeceksiniz zaten. E, görüştüğüm özel okul sahipleri e, ve yetkililer işte neyse. Aldığım cevaplarda o konuda şu. Şimdi arkadaşlar serviste genel zaten okulla muhatap olmuyorsunuz. Yani servisle genelde servis şirketleriyle muhatapsınız. Yani işte A şirketi, B şirketi, C şirketi her neyse. Yani benim bildiğim özel, özel okulların yüzde doksanı e, serviste e, muhatap olmazlar öğrenciyle. Şirketler muhatap olur. Yani sizin muhatabınız şirketler. E, bir şirketler de sizi zaten mağdur etmeyeceklerdir. Yani para iadesi yapabilen iade yapacaktır. Yapamayan da e, bir sonraki yıl size mahsuplaşacaktır. Yani siz okulda devam ediyorsanız eğitiminize, yani sizin o gelecek yılki ücretinizden bunu düşecektir. Yani size borçlu kalmış olacaklardır. Ya da okula devam etmeyeceksiniz de size o parayı geri vereceklerdir ki vermek zorundalar. Ki veren yerlerde var, duyuyorum çünkü. Yemek olayı da, yemekte de özel okulların yüzde yetmişinde diyebilirim ki genelde yemek konusunda okulla muhatap oluyorsunuz. Ee, çok az okulda belki yemek konusunda şirketle muhatap oluyorsunuz. Özel şirketle. Şimdi şirketle muhatap olan yine servisteki muhabbet. Yine aynı muhabbet. Yani onunla aynı şeyde hallederler. Ee, okulla muhatap oluyorsanız da okul onu ne yapar? Ya size iade yapar, para iadesi, ya da öğrenciniz olarak, öğrenci olarak devam edecekseniz aynı okulda sizin bir sonraki yıl kayıt paranızdan düşer. Bu işte Mart'ın ortasından itibaren olan işte kaç aylıksa yemek parasını oradan mahsuplaşır size. Bir şekilde halleder yani. Özetiyle e, kesinlikle bir e, hak kaybı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
E, bu şekilde bir işleyiş olacaktır. Bunu da e, hatırlatmak istedim. Teşekkürler, kolay gelsin.